Herkese selamlar, bol kazançlar arkadaşlar. Satoshi Kusama abimiz önümüzdeki hafta ortadan kaybolacağını, hiçbir şekilde sosyal medyalardan haberleşemeyeceğimizi söyledi. Bu ne demek? Ee, biz pump yapmadan önce Satoshi Kusama abimiz yine ortalıktan kaybolmuştu. Bir şeyler yaptı. Daha sonra geldiğinde de yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonrasında da Ekim ayında Shiba yükseldi, pump yaptı. Yine umarız o şekilde bir ortalıktan kayboluş olur. Yine umarız projeler odaklı kayboluyordur. Sağlıksal nedenlerle de bazen ortalıktan kaybolduğu oldu. Umarım bizlere e, güzel bir hafta, en azından Mart ayı için öngörümüz yükselmekti. Umarım Mart ayında yükselmemize sebep olacak bir neden getirebilir. Bu projeler neler olabilir? Bu projeleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Shibarium'dur, oyundur, Metaverse'dür vesaire vesaire. İkinci olarak arkadaşlar, şu anda piyasa biliyorsunuz tamamen Bitcoin'e bağlı olarak altcoin'leri şu anda değerlendirmek gerçekten çok yersiz olur. Ne Dogecoin, ne X R P, ne de Bloktopia, hangisini diyorsanız hiçbirisini şu anda yükselmesini zaten beklemiyorum arkadaşlar. Ee, tamamen Bitcoin'e bağlı olarak ilerleyeceğiz. Bundan sonraki süreçte neler görüyorsunuz? Şu anda dediğim gibi e, hala da stabil devam etmesini, en azından dip seviyelerin buralar olarak garantileşmesini beklemekteyim. Ee, güzel haberler geldikçe zaten etkileri yansıyacak. Özellikle Rusya tarafından güzel haber gelir gibi oldu. En azından kripto parayla alakalı. Fakat piyasada bir olumlu etkisi olmadığı için e, ona da pek güvenemedik. I M F'in, e, I M F'nin El Salvador'la alakalı kötü düşünceleri bugün itibariyle değişmiş gibi görünüyor. E, El Salvador'la yine devam edeceğiz diyor. E, bunlar da olumlu gibi görünen fakat piyasaya çok da etkisi olmayan haberler oldu arkadaşlar. E, Vitalik abimizin cüzdanlarından bahsetmiştik. Dünkü videoda e, yüz milyon dolarlık e, bir transfer arkadaşlar Shiba'ya pump yaptırmaz. Sebebi şudur. Shiba artık on üç on dört milyar dolarlık bir piyasaya ulaşmış durumda. Yani iki katına çıkması için matematiksel olarak on üç milyar dolar daha para gelmesi lazım ki yirmi altı milyar dolara çıksın. Bu da iki katı yapsın. Yani sıfır elli seviyelerini geçebilsin arkadaşlar. Umarım e, matematiğini en azından anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. E, sorularınız olursa Telegram linki aşağıda, e, oradan ulaşabilirsiniz. Bu aralar birazcık e, hastalıklarla uğraştığımız için detaylı videolar yapamıyoruz. Canlı yayınlarımızı bu hastalıklar bittikten sonra tekrar kaldığı yerden başlayacağız arkadaşlar. Yatırımlarınızı kendi tecrübelerinize göre yapmanız e, en büyük tavsiyemdir. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değil, bilgi içerikli videolar devam edecek. Hepimize mutlu günler, sağlıklı günler, pumplu günler diliyorum.